TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türkiye'nin yüz akı Bayraktar SİHA'lar dünyanın dilinden düşmüyor. Ülkelerin almak için sıraya girdiği bu üstün özellikli silahlar sergiledikleri başarı ile parmak ısırtıyor. Fransız basını da T B ikilerin başarısını kaleme alarak, İHA'lar, Türkiye'nin dünyanın birçok bölgesinde vazgeçilmez bir tedarikçi olmasını sağlıyor. Baykar ivmesini sürdürüyor, şimdi süpersonik bir insansız savaş uçağı geliştiriyor. Ve bu insansız hava araçları açıkça ülke için çok önemli bir döviz kaynağını temsil ediyor, denildi. Fransız basını Bayraktar İHA'ların tartışılmaz başarısına dikkat çekti. French T V Info adlı haber sitesinde yayınlanan haberde Türk silahlarına övgüler sıralandı. SİHA ve İHA'lar özellikle Ukrayna-Rusya savaşında üstün özellikleri ile dünyanın takdirini kazandı. Haberde, Türkiye, Bayraktar SİHA'lar ile Ukrayna ordusu ve başta Sahel bölgesinde olmak üzere birçok ülkeyi memnun etti. SİHA'lar ülkeye önemli bir gelir sağlıyor, denildi. Yaşanan çatışmaların Türk silahlarının itibarını daha da artırdığı belirtilen haberde, dronlar, Türkiye'nin dünyanın birçok bölgesinde vazgeçilmez bir tedarikçi olmasını sağlıyor vurgusu yapıldı. Özellikle savaş alanında gerçek bir yıldız haline gelen muharebe dronlarından yararlanan bir ülke var, o da Türkiye. İfadeleri kullanılan haberde, Bayraktar insansız hava araçları, Ukrayna'daki savaşın ilk günlerinde, örneğin Rus zırhlı birliklerine veya düşman helikopterlerine karşı kendilerini kanıtladı. Batı tarafından devasa silah sevkiyatından çok önce, bu Türk savaş uçakları Kiev'in, Kremlin ordusunun hava saldırı gücüne rağmen dayanmasını sağladı. Bu insansız hava araçları, Ukrayna ordusunun onlara bir şarkı bile adadığı ve hızla viral olan ve erdemlerini kutlayan bir yıldız haline geldi denildi. Bayraktar'ın ilk başarısı bu değildi. iki bin yirmi yılında Azerbaycan ordusu tarafından Ermeni zırhına karşı kullanılmış ve Bakü kuvvetlerinin Dağlık Karabağ'ı yeniden ele geçirmesine yardımcı olmuştu. iki bin on dokuzda ise Libya'da hükümetin General Hafter'in milislerine karşı muzaffer bir karşı saldırı gerçekleştirmesini sağladı. Bayraktar'ı dünyada vazgeçilmez hale getiren birçok kritik nokta var. Şüphesiz bunlardan en önemlileri muadillerine göre daha üstün olan bu silahların nispeten uygun fiyatı ve yıllarca eğitim gerektirmeyen kullanımı. Haberde bu detayda atlanmadı.
Haberde, Baykar tarafından çalışmaları sürdürülen Kızılelma'ya da atıfta bulunularak, Baykar firması ivmesini sürdürüyor, şimdi süpersonik bir insansız savaş uçağı İHA geliştiriyor. Ve bu insansız hava araçları açıkça ülke için çok önemli bir döviz kaynağını temsil ediyor. Öte yandan T B iki insansız hava aracının ihracatı, Türkiye ekonomisine yaklaşık bir milyar dolar kazandırdı denildi. Dünyanın çeşitli yerlerindeki çatışmalarda etkili olduğu görülen Türk yapımı insansız hava araçlarına Afrika ülkelerinden de talep giderek artıyor. Afrika ülkeleri birer birer SİHA ve İHA'lar için Türkiye'nin kapısını çalıyor. Haberde, Bayraktar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin büyükelçilik sayısını neredeyse katlanarak arttırdığı Afrika kıtasındaki diplomatik saldırısını desteklediği için İHA diplomasisi içinde kullanılıyor ifadeleri kullanıldı.